Survivor yeni bölüm voleybol maçı ile başladı. Survivor 2021 ile Acun Medya, bir kez daha karşı karşıya geldi. Acun Medya'da Acun Ilıcalı ile İrem Kanan yer alırken Survivor 2021'de Aleyna Kalaycıoğlu'na bu sefer Evrim Keklik eşlik etti. Survivor 2021 yine oyuna iddialı başladı. Fakat ilk defa yan yana oynayan iki yarışmacı, çok mücadele ettiler fakat oyunu 3-1 Acun Medya kazandı. Survivor 2021 Ünlüler Gönüllüler'de bu akşam bir ilk yaşanacak. MasterChef Türkiye yarışmacıları, dokunulmazlık oyununu kazanan takım için yemek hazırlayacak. MasterChef 2019 şampiyonu Cemre Uyanık, MasterChef 2020 şampiyonu Serhat Doğramacı, MasterChef 2019 yarışmacıları Ekin Eylem Ulaş, Güzide Mertcan, Batuhan Bayır ve MasterChef 2020 yarışmacıları Emir Elidemir ile Barbaros Yoloğlu Dominik'te Survivor yarışmacıları için dokunulmazlık oyunu ödülü olarak özel bir yemek menüsü hazırladı. Survivor tarihinde bir ilk olacak olayda MasterChef yarışmacıları tarafından hazırlanacak yemek menüsü açıklandı. Bu akşam dokunulmazlığı kazanan takımın yarışmacılarını çok zengin bir yemek menüsü bekliyor. Survivor'da heyecan yine doruktaydı. İlk dokunulmazlık oyununu kazanan ünlüler, bir kez daha kazanıp karşı takımdan birinin elenmesini garantilemek istiyordu. Gönüllüler takımı ise dokunulmazlığı kazanıp karşı takımdan birinin elenmesini amaçlıyordu. Dokunulmazlık oyununda parkur boyunca yarışmacılar, bellerine bağlı bir Hindistan ceviziyle seramikleri kıra kıra finale ulaşmaya çalıştı. Çok çekişmeli geçen kritik mücadelede gönüllüler farklı bir şekilde öne geçti fakat ünlüler atak yaparak aradaki farkı kapattı. Yüksek tempoda geçen dokunulmazlık oyununda 10'a 8 skorla kazanan gönüllüler takımı oldu. Survivor Türkiye'de haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu sonrasında kaybeden takım için Ada Konseyi toplandı. Ada Konseyi'nde yapılacak oylama ile bu haftanın üçüncü eleme adayı Survivor Öykü oldu.